Temelleri çatırdayan, üzerine kara bulutlar çökmeye başlamış anayurdun ortasında, güneşli günlere ışık tutacak, maviliğiyle denizleri aşacak bir çift göz selamladı bizleri. Tarih 1881. Kalp atışlarını hissediyoruz devrimin. İçimizde adımların gibi büyüyor hayallerin. Biz enkazda gül bahçesi nasıl yetiştirilir bilmedik. Seninle öğrendik. Senin naciz bedenin elbet bir gün toprak olacaktı. Bize bıraktığın mirasın ilelebet payidar kalacak. Sana söz veriyoruz. Anahtar TV'nin bugünkü konuğu Doktor Öğretim Üyesi Soner Dursun. Soner Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sizleri sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün Ulu Önderimizin vefatının yıl dönümü. Kendisini rahmet ve saygıyla anıyoruz.
Evet,
Bugün Ulu Önderimizin hayatından biraz bahsedelim istiyorum hocam.
tabii.
Mustafa Kemal nasıl bir ortamda doğdu?
Şimdi tabii sene 1881, 19. yüzyılın artık son dönemine baktığımızda Osmanlı Devleti artık Avrupa sistemi içinde birçok problemle karşı karşıya kalmıştı. Zaten biraz böyle geriye gittiğimizde şunu görüyoruz. Özellikle 1820'lerde başlayan Sırp isyanı, daha sonra Yunan isyanı ve ilk bağımsızlığa kavuşan devlet, millet Yunanlılar oldu. 1820'lerin sonunda Yunanlılar bağımsızlığa kavuştu. Sonra çok ağır travmalar var. İşte o travmaları yaşaya yaşaya devlet geliyor ve devlet şunun farkına varıyor. Yani 16. yüzyılda, 17. yüzyılda, 18. yüzyılda hatta bunlara baktığımızda devlet bir şeyleri yapmak istiyor, bir şeyleri düzeltmek istiyor. Çünkü kötüye giden şeyler var. İşte toprak kayıpları var. Savaşlarda çok büyük toprak kayıpları var. Ve 19. yüzyılda sadece bir alanda reform yapmanın yetersiz olduğunu farkına vardı. O 2. Mahmut'a bakın. Hatta ondan önce 3. Selim'e bakın. Sonrasında işte 1. Abdülmecid'e bakın. Bunların hepsi bu farkındalığı görüyorlar. Yani devlet ayaklarının altından kayıp gidiyor. Devlet adeta yok oluyor. Bunu çok ağır travmalarla yaşadılar ve her alanda reform yapma ihtiyacı da ortaya çıkıyor. İşte o 19. yüzyılın ikinci yarısında Mustafa Kemal Atatürk 1881'de doğduğu ortamda Selanik'te doğuyor. Evet, birkaç tartışma var. O tartışmalardan biri işte 1881'de mi doğdu? Selanik'te acaba Yahudi nüfusu çoktu. O Yahudi nüfusunun çokluğuyla beraber acaba Mustafa Kemal Atatürk ve ailesi de mi Yahudiydi? Böyle şimdiye kadar süregelen tartışmalar var.
Bir kere o doğum tarihiyle ilgili tartışmalar artık tarihçiler bunu kesinleştirdi. Kesin olarak 1881 yılında doğduğunu biliyoruz. Sadece gününü bilmiyoruz. Bunu gün olarak en sonunda Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlarıyla bunu araştırmaya girişmişlerdi. Mustafa Kemal Atatürk artık dedi, bunu daha fazla araştırmanın anlamı yok dedi. 19 Mayıs 1881 olarak kabul ediyoruz artık. Şeye baktığımızda işte Selanik'te Yahudi bir aileden mi geldi, Rum bir aileden mi geldi, Türk bir aileden mi geldi? Bu tartışmalara baktığımızda orada da şeyi görüyoruz tabii. Bir kere Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi, babası ve kendisi yaşadığı mahalle Türk ve Müslüman mahalle. Yani şunu bir farkına varmamız lazım. Bir kere Türk ve Müslümanlarla Yahudiler mahalleleri ayrıdır. Bu Osmanlı'da böyle bir gelenek oluşmuştur. İç içe yaşamazlar. Burada da bunu görüyoruz. En başta bu bize bir kanıt. Ki kendilerinin yaşadığı bir mahalle, Selanik'teki mahalle, Türk ve Müslümanların yaşadığı bir mahalle. Birincisi bu. İkinci kanıtımız Mustafa Kemal Atatürk'ün babası küçük yaşta vefat ediyor. Ve vefat ettikten sonra cenaze namazı o bölgedeki bir camide kılınıyor. Yani Müslüman geleneklere göre cenaze namazı kılınıyor. Yani bu konuda bunu söyleyebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk'ün ailesi ve Türk ve Müslüman olduğunu bu kesin. Şeye baktığımızda, coğrafyaya baktığımızda Selanik bir yıldız gibi parlıyor aslında. Yani 1881'e geldiğimizde bir kere 3 yolun kesişme yeri. Yani karayolunda burada bir kesişiyor. Deniz yolu burada önemli bir liman. Ve tren hatları burada yapılmış. Ticari anlamda çok önemli bir yer Selanik. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun 3 tane şehrini sayarsam o 3 şehirden bir tanesi mutlaka Selanik olur ve 19. yüzyılda bu böyle olur. İşte Avrupa'ya açılan bir kapı. Selanik'ten gelen deniz yüklü mallar nereye gidiyor? Avusturya'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor. Daha da geriye baktığımızda işte o bütün o coğrafyaya oradan yayılıyor. Ve İstanbul'dan kalkan trenler zaman içinde Selanik'te bir rota çizdi kendine. Bu anlamda ticari anlamda önemli bir yer. Sosyal anlamda çok önemli bir yer. Bir de farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir coğrafyadan bahsediyoruz.
Evet.
Böyle olunca da zaten Mustafa Kemal Atatürk de kendini yetiştireceği bir alan buldu. Bu anlamda önemli bir konumda.
Mustafa Kemal'in gençliği nasıldı hocam?
Şimdi baktığımızda çocukluğundan itibaren baktığımızda çok aydın bir adam. Babası çok aydın bir adam. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün modern ve laik bir eğitim alması için uğraşıyor. Ve annesi biraz daha böyle muhafazakar. Annesi daha çok din eğitimi ağırlıklı bir okulda okumasını istiyordu ama babası böyle modern ve laik bir eğitim alması için ilk adımını attı. O Şemsi Paşa İlkokulu bunun ilk adımıydı. Babası küçük yaşta vefat ediyor. Mustafa Kemal Atatürk dayısının yanına bir süre gidiyor annesiyle beraber. Dayısı da çiftlikte çalışıyordu. Yani köy gibi bir yer düşünün. Orada Mustafa Kemal bir süre durdu ama burada da işte eğitimini ihmal etmeye başladı. Annesi buna çok üzüldü. Dayısı da buna üzüldü. En sonunda tekrar Selanik'e geri dönmek zorunda kaldılar. O şeyde çok enteresan bir şey var. O çiftlik gibi yer dedik. Orada köyde yaşıyorlar. Özel ders için Mustafa Kemal özel dersten, yani eğitiminden yarı kalmasın diye bazı özel hocalar getirdiler. Hocalar getirdiler ki Mustafa Kemal eğitim alsın. Ama çok enteresan, daha çocuk yaşta olmasına rağmen Mustafa Kemal ben dedi bundan bir şey öğrenemem dedi. Kapasitesi düşük dedi. Hocalarını beğenmiyor yani o yaşta daha hocalarını beğenmiyor ve kabul etmedi böyle bir eğitim almayı. Sonra Selanik'e döndüler. Selanik'te yeniden okula yazılıyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk bir süre sonra şeyi görecek. İşte arkadaşının babası subay. Onu böyle subay kıyafetlerle görüyor. Ona özeniyor. Ve ilk andan itibaren ben subay olacağım diye annesine baskı yapmaya başladı. Ben de subay olacağım dedi. Rüştiye'ye gitmek istiyor belirtti. Askeri rüştiyeye. Annesi bundan çok korktu. İstemiyordu yani çocuğunun subay olmasını istemiyordu. Çünkü subay olmak demek savaşlarda savaşmak demek. Yani cephelerde savaşmak demek. Bundan korktu annesi. Ama daha sonra, çok sonra annesiyle röportaj yaptılar. Annesi bu durumu şöyle kabullendim dedi. Bir gün dedi bir rüya gördüm. Rüyayı şöyle, bir minarenin üzerinde bir tepsi var. Böyle pırıl pırıl parlayan bir tepsi. O tepsinin ortasında dedi bir çocuk var ve bir ses duydum diyor. O seste eğer diyor çocuğunun dileğini yapacak mısın, çocuğun isteğini yapacak mısın? Yapmazsan o çocuk oradan düşer gibi bir ses duydum diyor. Öyle bir karabasanla uyanmış. Ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri rüştiyeye katılmasını kabul ediyor. Ve askeri rüştiyeye başlıyor. İşte Selanik'te askeri rüştiyeye başlıyor. Bu ortaokul seviyesinde bir eğitim. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk askeri idadiye gitmek istiyor. İşte oradan Rüştiye'den sonraki aşama idadi, lise.
Mustafa Kemal Atatürk şeyde kararsız. Acaba İstanbul Kuleli Askeri Lisesi'ne mi gitsem diyor. Yoksa Manastır'da da bir askeri okul var. Oraya mı gitsem kararsız. İşte burada öğretmenlerin etkisi çok önemli. Öğretmeni diyor ki İstanbul'daki diyor eğitim Manastır'daki eğitim kadar iyi değil. Sen diyor Manastır'a git ve Manastır'a gidiyor. Gerçekten de o döneme baktığımızda işte hocanın farkı burada ortaya çıkıyor. Öğretmenin farkı. Öğretmenin dediği doğru ve Mustafa Kemal Atatürk Manastır'a gidiyor. Orada çok iyi bir eğitim almaya başlıyor. Lise eğitimi. Orada birçok isimlere karşı yani daha sonra Kurtuluş Savaşı'nın kahramanları olarak adlandıracağımız isimlerin birçoğu da orada. İşte Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Enver Paşa, Ömer Naci, Ali Fethi, bütün bu isimler burada yetişiyor. Bir kadro burada yetişiyor. Tabii burada şeyi de görmek lazım. Evet, bu modern eğitim sistemi, batılı laik eğitim sistemi artık başlamış. Sultan II. Mahmut'tan itibaren başlamış. Başlamış ve bu döneme geldiğimizde işte 1880'lerden sonraki döneme geldiğimizde şunu görüyoruz. Artık laik modern eğitim yaygınlaşıyor. Sultan II. Abdülhamit döneminde yaygınlaşıyor. İşte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları da o okullardan mezunlar. Bir kadro orada yetişiyor ve bu kadro daha sonra işte ülkeyi kurtaracak kadro, Cumhuriyeti kuracak kadro da bu kadro. Böyle bir ortamda yetişiyor Mustafa Kemal Atatürk. Sonrasında baktığımızda Manastır'daki askeri liseden sonra geldiği yer İstanbul Harbiye. Bugünkü işte Şişli'deki olan bölge. İstanbul Harp Okulu ve daha sonra Harp Akademileri ve bir subay, bir genç teğmen burada yetişiyor. Böyle bir ortamda yetişiyor.
Bir liderin doğuşu o zaman Atatürk'ün Manastır'daki eğitim hayatına başlamasından itibaren olabilir diyebilir miyiz?
Ve tabii yani orada düşünsenize işte hocalarıyla her gün konuşuyorlar. Jean-Jacques Rousseau'yu konuşuyorlar. Fransız devrimini konuşuyorlar. Amerikan devrimini konuşuyorlar. Adam Smith'i, bütün o düşünürleri, Machiavelli, bütün gelmiş geçmiş, o zamana kadar gelmiş geçmiş bütün o düşünürleri orada tartışıyorlar. Orada yepyeni bir ruh ortaya çıkıyor. Yani Selanik'in şehrinden gelmiş, daha sonra çiftlik hayatını yaşamış, modern bir ailede yetişmiş bir insan orada bütün o filizlenme orada gerçekleşiyor. Bütün o Mustafa Kemal'in ortaya çıkış cevheri orada ortaya çıkıyor. Manastır'da ve daha sonra da İstanbul'da tabii ki bütün bunlar gerçekleşiyor.
Her yüzyılda bir dahi yetişir deniyor. O yüzyıldaki dahi de Türklerden çıktı hocam. Ne mutlu ki bize.
Evet.
Mustafa Kemal askerlik hayatının, liderliğinin yanı sıra bir evlilik de geçirdi. Bir özel hayatı da vardı aslında Mustafa Kemal'in. Hani biz daha çok başarılarına odaklı olduğumuz için özel hayatından fazla bahsedemiyoruz. Özel hayatı nasıldı?
Evet.
Nasıl bir evlilik geçirdi Mustafa Kemal?
Aslında belki evlilikten önceki biraz ilişkilerine de bakmak lazım. Mustafa Kemal'in aşklarına bakmak lazım. Aslında çok böyle romantik bir adam. Yani Mustafa Kemal bir insan olarak da çok böyle bahsedeceğimiz ve bizi böyle mutlu edecek çok da böyle sıra dışı bir hayatı var. İşte daha gençlik yıllarından, daha çocukluk ve gençliğe geçerken aşık olduğu Fatıma Hanım var. Daha sonra işte 1913'te Bulgaristan'a askeri ateşe olarak gidiyor. Orada Bulgar generalin kızıyla tanışıyor. Ve o Bulgar generalin kızıyla bir aşk yaşıyor. Ama general de diyor ki ya diyor sizin geleneklerle bizim geleneklerimiz çok farklı. Anlaşamazsınız diyor. Bulgar general daha böyle realist. Ama tabii hem Mustafa Kemal Atatürk hem de ismini not almıştım. Dimitrina. Dimitrina büyük bir aşk yaşıyorlar. Ama sonra Mustafa Kemal de herhalde bazı şeylerin farkına varıyor. Çünkü gerçekten hele o dönemde o bir Osmanlı subayı olmak, cepheden cepheye gitmek. Yani bir evlilik yapmak 1913'te çok zor. Neden çok zor? İşte düşünsenize 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi, 1911 Trablusgarp Savaşı, 1913 Balkan Savaşları ve 1914 devamında Birinci Dünya Savaşı. Şimdi cepheden cepheye gitmek zorunda kalacak bir subay geride bırakacak ailesini, ailesini mi düşünecek, kendi istikbalini mi düşünecek, ülkenin istikbalini mi düşünecek? Bunlar çok sıkıntı. O Bulgaristan'daki Dimitrina ile yaşadığı aşk da aslında büyük bir aşktı ve o da gerçekleşemeden sona erdi. Sonra tabii biliyoruz ki Mustafa Kemal Atatürk Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Cephesi kahramanı, daha sonra Kurtuluş Savaşı kahramanı ve ülkeyi kurtaran adam. İşte ülkeyi kurtaran adam önce siyasi reformları yaptı. Nedir bunlar? Meclisi açtı, saltanatı kaldırdı, ilk anayasayı ortaya çıkardı ve Cumhuriyeti ilan etti.
Evet.
Bugünlerde Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Cumhuriyet'in ilanından sonra zaten böyle bir karar alıyor.
Latife Hanım'la evlenme kararı alıyor. Latife Hanım Uşakzade ailesinden geliyor. Çok böyle köklü bir aile. Kendisi de zaten çok iyi bir eğitim almış. Piyano çalmayı biliyor, yabancı dile hakim. Zaten Mustafa Kemal'in yazılarını da kendisi daktilo ediyor. Çok üstün bir yetenekte bir kadın. İşte bu kadın bir rol model olabilirdi. Mustafa Kemal'in hayalinde bu var. Latife Hanım bir rol model olabilirdi. Kimin için? Türk kadının için. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk özellikle bir ülkenin kadınlarla modernleşebileceğine inanıyordu. Kadınlar olmadan bu modernleşmeyi gerçekleştiremeyeceğini biliyordu. O yüzden de Latife Hanım bir rol model olarak evlendi ve yanında beraber gittiler gittikleri her yere. Ama tabii her ailede, her ilişkide, her evlilikte yaşanan sorunlar Mustafa Kemal Atatürk'le Latife Hanım arasında yaşandı.
Evet, maalesef.
Belki bu sorunlar aşılabilirdi ama Mustafa Kemal Atatürk'le Latife Hanım arasındaki sorunlar bayağı böyle görünür hale geldi. Ve bu tabii bir devlet adamı için, hele Mustafa Kemal Atatürk için kabul edilebilir bir noktada değil ve onu aşamadılar. O sorunlar aşamadılar. Aşamadıkları için de boşanma zorunda kaldılar. Kısa süren bir evlilik. Ondan sonra zaten Mustafa Kemal Atatürk hayatında kimseyi görmüyoruz.
Ne kadar sürdü hocam?
Nasıl?
Ne kadar sürdü evlilikleri?
Yani bir yıldan biraz daha fazla. Çok değil.
Hocam Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'yle olan yakınlığını biliyoruz. Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'yle ilişkisi nasıldı? Perdenin arkasında göremediğimiz kısımlar da elbet vardır. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii yani Mustafa Kemal Atatürk bu devletin, bu hareketin nasıl lideri olarak kabul ediyorsak, birinci adamı olarak kabul ediyorsak, İsmet İnönü de aslında ikinci adamdı. Ve 1923'ten itibaren, yani Cumhuriyet'in ilanından itibaren, hatta daha da öncesinde Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren bu hep böyle oldu. Ve çok önemli görevlerde İsmet İnönü yerine geldi. Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi Cumhuriyet'in ilanından sonra. İsmet İnönü'ye bakıyoruz, başbakan. Ve o başbakanlık görevi bazen yerine Ali Fethi Bey'e de devretti oldu ama uzun süre 1937'ye kadar İsmet İnönü başbakanlık görevini sürdürdü. Ve 1937'ye gelmeden o 1930'lu yılların koşullarında bazı şeyler aralarında çatırdamaya başlıyor. Bu her siyasi harekette çok normal bir şey. Yani mesela Mustafa Kemal Atatürk genellikle ulvi meselelerle ilgilendi 1930'lardan sonra. İşte ülkenin dış politikası, ülkenin güvenlik meseleleri, ülkenin askeri birimleri. Böyle ulvi meselelerle ilgileniyordu. İsmet İnönü ise daha alttaki konularla ilgilendi. İşte ekonomi meseleleri, parti teşkilatı, Sosyal ve siyasal kurumların yapılandırması. İsmet İnönü bunlarla ilgileniyordu. Ama bazı problemler, ikili arasında bazı problemler çıkmaya başlıyor. Bunun işaretlerini görmeye başlıyoruz. Mesela 1930'ların başında İsmet İnönü'nün yakınında olan bir isim Ekonomi Bakanlığı'ndan Mustafa Kemal Atatürk bunu Ekonomi Bakanlığı'ndan alıyor ve onun yerine Celal Bayar görevlendiriliyor. İsmet İnönü bu tür müdahalelere biraz karşı çıkıyor. Diyor bu işleri ben diyor arka planda düzenlemeye çalışıyorum. Sen bana müdahale ediyorsun ama burada sıkıntı olmaya başlıyor. Mesela bir bira fabrikası var. O bira fabrikasının yönetimini beğenmiyor Mustafa Kemal Atatürk. Ve bira fabrikasının genel müdürünü akşam yemeğinde İsmet İnönü'nün önünde azarlıyor. Diyor sen niye böyle kötü yönettin diyor. İstifa et diyor. İstifa ediyor. Onun yerine başkası geliyor. Bu tür böyle problemler var. Mesela 1937'ye geldiğimizde Hatay meselesi var. Mustafa Kemal Atatürk bu Hatay meselesinin hızlı bir şekilde çözülmesini istiyor. İsmet İnönü daha yavaş davranıyor. Daha böyle bekleyerek bu Hatay meselesini çözmek taraftarı, hızlı hareket etme taraftarı değil. Aralarında buna benzer yol ayrımları oluyor. Bu çok normal. Ve 1937'ye geldiğimizde artık bu bir akşam yemeğinde artık kriz noktasına geliyor ve istifasını veriyor İsmet İnönü. 37'de İsmet İnönü istifa ediyor, yerine Celal Bayar geliyor. Ama şunu biliyoruz. Hiçbir zaman Mustafa Kemal Atatürk İsmet İnönü'yü tamamen hayatından çıkarmak istemedi. Yazmış olduğu bir vasiyetname var. O vasiyetnamede İsmet İnönü'nün çocuklarına da belli oranda miras bıraktığını biliyoruz. İsmet İnönü'ye arka planda mesajlar yolladığını ve onun hatırını sorduğunu, hatta Mustafa Kemal'in hastalığı artıyor 1938'de. Doktoruna diyor ki benden sonra diyor git İstanbul'a İsmet İnönü'yü de tedavi et diyor. Böyle olgular var elimizde. O yüzden hayatının sonuna kadar da İsmet İnönü Mustafa Kemal'in için önemli. Onu hiçbir zaman dışlamıyor. Ve böyle bir 1937'de böyle bir ayrılık oldu ama zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün 1938 10 Kasım'da ölmesinden sonra meclis toplandı ve Cumhurbaşkanı olarak İsmet İnönü'yü seçti. Bir devir bu şekilde kapandı. Mustafa Kemal Atatürk devri kapandı. Yeni bir devir başlıyor. İsmet İnönü devri bu şekilde bitti diyebiliriz.
Mustafa Kemal'in Hatay benim şahsi meselemdir dediğini biliyoruz hocam.
Evet.
Mustafa Kemal hastaydı Hatay'a gittiğinde. Eğer Hatay'a çıkmasaydı, gitmeseydi bir 20 yıl daha bu süreç uzayabilir miydi? Ya da işin...
Yani Evet, şöyle bir şey var. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün hastalığı 1938'in başında böyle artık görünür bir hale geldi. Doktorlar dedi ki karaciğeriniz büyüdü. Hastalığınız çok ileri bir noktaya geldi. Mutlaka dedi dinlenmeniz gerekiyor. Mutlaka perhiz yapmanız gerekiyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk de bu Hatay meselesini bir an önce sonlandırmak için hep böyle çalışmalara devam etti. Yani hastalığının belki de bu derece ilerlemesinde Hatay meselesi var. Ve Mustafa Kemal Atatürk bunun için çok gayret sarf etti gerçekten. Eğer Mustafa Kemal Atatürk bu gayretleri sarf etmeseydi Hatay meselesi daha da gecikirdi büyük ihtimal. Orada hak veriyorum size. Hatay meselesi gecikirdi ve ne zaman sonlanacağını da bilmiyoruz. Ama artık Mustafa Kemal öyle bir çalışmış ki, öyle bir diplomasi mekiği dokumuş ki ülkeler arasında. Hem Fransa ile hem İngiltere ile hem diğer devletlerle adım adım bu meseleyi gündemde tuttu ve 1938'de ömrü vefa etmedi, ömrü yetmedi. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ten kısa bir süre sonra Hatay meselesi çözüme kavuşuyor. Bu anlamda dediğinizde haklısınız.
Hocam aktardığınız bilgiler için çok teşekkürler.
Evet.
Doktor öğretim üyesi Soner Dursun konuğumuzdu. Bugün Atatürk'ün sadece bedenen aramızdan ayrılışının yıl dönümü. Biz onu kalbimizde hep yaşattık, yaşatmaya da devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.